Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Hocam ben en başta zorunlu hizmetimi yapmak zorunda mıyım? Yoksa birin biri olan, zorunlu hizmet sayılmayan bir yerde görev başlasam da olur mu? Bu soruyu çokça duymaya başladık arkadaşlar. Tabii ki tercih dönemi yaklaşınca.
Evet.
Şimdi bu konuda arkadaşlar bakın, tek bir görüş yok. Yani hepimizin kendi hayat yolu, kendi farklı görüşleri var. Yani dolayısıyla hatta İlknur hocanız da farklı düşünüyor, ben daha farklı düşünüyorum. Şimdi teker teker bahsedeceğiz ve karşılıklı olarak konuşacağız bu mevzuyu. Şimdi arkadaşlar ben ilk önce kendi görüşümden bahsedeyim. Ben şunu düşünüyorum. Ben hani en başta zorunlu hizmetimizi yapmaktan yanayım. Neden? Çünkü mazeretimiz olmadığı sürece hepimiz, biz öğretmenler zorunlu hizmetlerini yapmak zorundadırlar. Yani dolayısıyla ben bu olayı baştan çözüp halletmekten yanayım. Ama peki hocam 1'in 4'ü olan bir yerimi seçersiniz. Zorunlu hizmet, o da zorunlu hizmet sonuçta. Yoksa 3'ün 6'sı olan bir yerimi seçersiniz. Yoksa başka bir şey mi? Ben ikisinin ortası olmasından yanayım arkadaşlar. Neden? Yani ben hem zorunlu hizmetimi tamamlamak istiyorum, hem fena olmayan bir puan almak istiyorum. Hem de bunları yaparken olabildiğince hani imkanları olan, biraz daha merkezi olan bir yer olsun ki yüksek lisansımı yapayım, doktoramı yapayım, ders alayım, imkanları kullanayım vesaire. Yani bunların ortasının bulunmasından yanayım ben.
Evet.
Hem böylece sonrası için de olabilecek hani şeyleri, mesela evlenseniz bile eşiniz işte işten çıkarsa mesela zorunlu hizmeti gene yapmanız istenir sizden. Yani dolayısıyla bunlardan kurtulmaktan yanayım ben en başta. Peki İlknur Hocam sen ne düşünüyorsun?
Ben de düşünüyorum. Ben olsam olabildiğince en yakından, en istediğim yerden başlardım göreve. Sonrasında Allah kerim diye düşünüyorum. Belki orada evlenirsin, başka bir durumlar ortaya çıkar falan. Hani 3 sene uzun bir süre.
Nasip kısmet diyor İlknur Hocamız.
Yani nasip kısmet olabilir yani böyle şeyler. En olmadı da yani ben hani Bursa'da ikamet ediyorum. Amacım Bursa'ya yakın bir yerde göreve başlamaktı zaten göreve ilk başladığım zaman da. Ne yapardım? İşte en yakın bir yerde başlarım. Baktım doğu görevi devam, hani doğu görevi yapmam gerekiyor. O zaman İstanbul'a giderdim en kötü ihtimal diye düşünüyorum.
Ayrıca arkadaşlar İlknur Hocamıza destek olarak şöyle bir şey de var. Her ilde zorunlu hizmet sayılan yerler var zaten. Mesela işte Bursa'da Büyük Orhan, Orhaneli gibi ilçeler, hatta ilin içinde de yerler var. Veya İzmir'de veya Antalya'da her yerde zorunlu hizmet sayılan yerler var. İlknur Hocamızın dediği gibi İstanbul'un zaten her yerinde var zorunlu hizmet sayılan yerler. Yani dolayısıyla zorunlu hizmet ya da doğu görevi olarak bildiğiniz şey sadece doğuda yapılmıyor arkadaşlar. Her ilde var.
Evet.
Yani dolayısıyla 4 senenin sonuna kadar hani diyelim ki bir mazeretiniz oluşmadı. Yani evlenmediniz, etmediniz. Bu durumda da illaki hocam beni il dışına mı yollayacaklar? Hayır, böyle bir şey yok. Bulunduğunuz ilde de zorunlu hizmetinizi tamamlama imkanınız var.
Ki Ahmet Hocam şöyle bir şey de var. Mesela hani benim arkadaş çevremden de var bu durum. Yani zorunlu hizmet olan bir yerden başlasan da istediğin yere gidemeyebilirsin evlenmediğin sürece. Yani eş durumuyla garanti gidiyorsun ama benim böyle olan arkadaşlarım var mesela. Hani bizim çıktı tayinimiz, biz geldik ama bir tane arkadaşım var. Birlikte Sivas'ta göreve başlamıştık mesela. 10 sene oldu hala memleketine gidemedi. Tabii son bir senedir iki senedir konuşmuyoruz ama onun öncesinde amacı onun da memleketine gitmekti. Ama memleketi açılmıyor.
Ama şöyle bir şey var. Ama şöyle bir şey var. Mesela ben buraya nasıl geldim?
<laughs> İl dışıyla yani.
Ben il dışı tayiniyle geldim. Benim puanımla geldik yani.
Evet.
Ya ya.
<laughs> Ya bilmiyorum.
Benim puanımla geldik arkadaşlar. Yani Muş'ta zorunlu hizmet yaptım.
Hı hı.
İstanbul'da zorunlu hizmet yaptım. DYK puanlarım vardı bir de. Dolayısıyla puan toplamanın belli bir önemi var. Ayrıca sonrasında yaptığım eş durumu tayininde de eş durumunda da tamam hani en tutmasa bile ilçe emrine geliyorsunuz ama yani bu durumda bile belli bir sıralama oluyor. Gene puan önemli. Ha, sen de haklısın. Yani eş durumu olduğu zaman daha kolay geliniyor.
Evet.
Mesela atıyorum işte ben Muş'ta görev yaparken Bursa'da çalışan bir İlknur hocanız olsaydı ve onunla evlenseydik o süreçte ben Muş'tan hop direkt Bursa'ya geçmiş oluyordum.
Evet.
Mesela böyle bir imkan var. Ama yani gene de puan işte belli noktalarda önemli olmuş oluyor.
Ya işte mesela benim görev yaptığım yerin puanı 18 puandı.
Hı hı.
Sivas'ta benim bulunduğum ilçenin puanı 18 puandı. Mesela işte o arkadaşla birlikte göreve başladık. Hani böyle iki tane örnek de var aslında. Mesela hani heh,
Gerçi doğru diyorsun. Mesela bizim sınıfçı bir arkadaşımız vardı orada. Hatta arkadaşlarımız vardı. 10 senedir oradaydılar. Ben de gördüm.
evet evet. Yani hani zorunlu hizmete başladım. Hemen 4 senenin sonunda gideceğim, istediğim yerde göreve başlayacağım garantisi yok yani bu durumun aslında. Ki aynı şekilde başka bir arkadaşım da var. O da mesela hani daha böyle yakın bir yerde başlamıştı ve zorunlu hizmet değildi. O da sonrasında evlenemedi. O da sonrasında zorunlu hizmet olan başka bir şehire gitmek zorunda kaldı mesela. O da hani biz işte 4 sene 5 senenin sonunda zorunlu hizmetimizi bitirdik. O bitiremedi mesela.
Tamam da mesela sen şimdi kendi memleketinde bir bir olan yere başlamakla doğu görevini kıyaslıyorsun.
7 sene.
Peki diyelim hani Bursa'da değil de mesela işte Ankara'da bir bir olan bir yer açıldı.
<laughs> Ben kendi açımdan bakıyorum şu an. Heh.
Peki bunu tercih etmek konusunda ne düşünüyorsun?
İşte arkadaşım mesela biz Bursa'dayız. O da Antalya'da işte birin biri, birin ikisi gibi bir yeri tercih etmişti mesela.
Hı, hı.
3 sene durdu. 3 senenin sonunda baktı evlenemiyor. Zorunlu hizmeti de yapması lazım. Oradan İstanbul'a geçti. İstanbul'da bitirdi işte zorunlu hizmetini.
Sonuç olarak sen ne düşünüyorsun? Başka bir ilde birin biri olan bir yeri seçme konusunda.
Ben gene birin birini seçerdim.
Evet. <laughs> Nasip kısmet diyorsun gene yani. Baktım evlenirim falan.
Yani ben kesin olarak öyle seçerdim ya.
<laughs> Yaşım da gelmiş diyorsun.
Tabii iş güç sahibi olduktan sonra evlenip barklanmak lazım.
Yani işte arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı görüşler söz konusu. Ama ben şunu mutlaka savunuyorum. Yani şimdi ileride ne olacağı belli olmaz. Eşiniz işten çıkarsa mesela diyelim ki İlknur hocanızın dediği gibi bir şey uyguladınız ve sonucunda da memlekete geldiniz. Zorunlu hizmetinizi de yapmamıştınız.
Evet.
Eşiniz işten çıkarsa veya boşanırsanız veya işte hani bu tip bir şey olursa, yani mazeretiniz biterse bu durumda gene sizin zorunlu hizmetinizi yapmanız gerekecek. Yani ilin içinde de olsa mutlaka zorunlu hizmet olan bir yere geçmeniz gerekecek.
Geçmeniz gerekecek.
Yani illaki bir süreçte zorunlu hizmetinizi yapmanız gerektiğini düşünüyorum ben. Yani yapmadan yırtan yok mu? Var.
Var.
Ben mesela geçen işte MSÜ sınav görevindeydim. Orada bir hocamız vardı. Yaşı da bayağı vardı hocamızın. Yalova'da göreve başlamış. Sonra evlenmiş. Bursa'da devam etmiş. O arada da zorunlu hizmet affı gelmiş. Bir daha hiç gelmeden devam etmiş hocamız.
Heh. İşte bizim okuldaki öğretmen arkadaşlarımdan da var yani hani böyle her sene düzenli olarak evrak veriyorlar işte eşinin çalıştığına dair falan. Mesela diyorlar şu zorunlu hizmet affı gelse de biz de rahatlasak artık diyorlar <laughs> mesela. Hani bu da bir seçenek diye düşünüyorum ben yani.
Yani evet, İlknur hocanız öyle düşünüyor. Ben pek belirsizliğe dayanamam biliyorsunuz. Ben garantici bir insanım arkadaşlar. Ben böyle ya bu zorunlu hizmetimde ne olacak benim diye içimi yer bitirir ondan sonra. Yani dolayısıyla ben <laughs> o tip davranamıyorum. İlknur hocanız daha bu konuda manevi atmosferi yüksek bir insan.
<laughs> Oturup dua et.
Peki İlknur hocam, sana bazı sorularım var. Yakın bir ilde, yani memleketine yakın bir ilde birin birini seçmek mi yoksa uzak bir ilde zorunlu hizmeti seçmek mi?
Yani eğer ki çok uzağa gidiyorsanız yani atıyorum şimdi ben kendi açımdan düşünüyorum. Senin dediğin gibi Muş'a gideceğim buradan mesela. Buradan Muş'a gidecek olsam zorunlu hizmetimi bitirmek isterdim herhalde.
Yani arkadaşlar bu zorunlu hizmet mutlaka bir gün bitiyor. Dolayısıyla korkmayın. Hani illaki işte hani çok kötü olacak, neler yaşayacağım acaba falan diye böyle gelecek kaygısını çok fazla yükseltmeyin.
Hı hı.
<coughs> Yani bunlar güzel anılar olarak kalacaklar. Dolayısıyla çok fazla hani kendinizi ürkütmenin de bir anlamı yok. Peki yakın bir ilde birin biri mi, birin dördü mü ya da birin altısı mı mesela? Yani yakın bir il zorunlu hizmet olsun mu olmasın mı?
Yani olmasa da olur ya zorunlu hizmet için. Yakın olsun da. Merkezi olsun, git gel de kolay olsun falan. <laughs>
Eyvah.
Peki doğu hizmetini yapmayabilmemiz mümkün mü?
Mümkün.
Mümkün. Ondan az önce bahsettim zaten. Peki batıda zorunlu hizmetimi yapabilir miyim veya memleketime yakın bir ilde? Hani niye batı diyorum? Biz çünkü buraya yakın bir yerdeyiz o yüzden. Yani memleketime yakın bir yerde zorunlu hizmetimi yapabilir miyim ya da memleketimde?
Yapabilirsiniz. Açılırsa neden olmasın?
Yapabilirsiniz arkadaşlar. Her ilde zorunlu hizmet sayılan yerler var. Yani mesela ben İnegöl'de de görmüştüm işte zorunlu hizmet sayılan yer vardı. Durum bu şekilde. Zorunlu hizmet sayılan yerde ben fazladan kalırsam ne olacak hocam? O zaman fazladan hizmet puanı alıyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor. Yani arkadaşlar kısacası bunlar sonuç olarak kişisel olarak bir tercih. Kesin doğru yok. Yani hani ben yanlış tercih mi yaparım acaba? İşte yanlış tercih yaparsam ne olacak? Eyvah eyvah yandım bittim kül oldum gittim. Bu tip görüşlere hiç bakmayın. Hiç hani bazı arkadaşlarımızı görüyorum yani sosyal medyada çok telaşlandırıyorlar insanları. İnanmayın arkadaşlar, bakmayın. Bu gruplardan falan çıkın. Hani bu yani üniversite sınavı tercihi gibi değil, hep söylüyorum. Yani bu kişisel bir yol artık. Amacımız nerede daha mutlu olacaksan, açılan yerler arasında nerede daha mutlu olacaksan puanınla da orantılı olarak bunu bulmaya çalışmak yani. Amacımız bu yani. Bazı arkadaşlarımız köy hayatını seviyor. Bazı arkadaşlarımız ilçe hayatını seviyor. Bazısı şehir hayatını seviyor.
Şehir. Ya o kadar çok konuşuyoruz ki hani böyle yazanlar falan oluyor.
Hı hı.
Birisi diyor ki ben kesinlikle İstanbul'a gitmek istiyorum. Öbürü diyor ki ben kesinlikle İstanbul'a gitmek istemiyorum.
Evet.
Biri diyor ki ben işte batıya gitmek istiyorum. Öbürü diyor ki ben doğuya gitmek istiyorum.
Yani.
Yani herkesin tercihleri farklı. Biri diyor ki ben işte büyük şehir istiyorum. Birisi diyor ki ben köyde yaşamak istiyorum.
Ve hepsi diyor ki hocam herkes benim seçeceğim yeri seçecekmiş, <laughs> bana tutmayacak diye çok korkuyorum. Arkadaşlar hepinizin düşünceleri farklı. Önemli olan iyi araştırıp size en uygun olan yeri bulmaya çalışmak. Amacımız bu olmalı yani.
Evet.
Yani mesela ben diyorum ki işte ben yüksek lisans yapacağım, ben bunu çok seviyorum diyorum. Arkadaşımla konuşuyorum veya yazan birisiyle konuşuyorum. Hocam benim hiç işim yok bunlarla diyor mesela. Yani herkesin görüşleri bambaşka arkadaşlar. O yüzden hiç öyle düşünmeyin. Her yer size gelebilir. Korkmayın. 40 yere de istemediğiniz yerleri yazmak çok saçma. Yani dolayısıyla istediğiniz yerleri de mutlaka yazarak bu tercihlerinizi bölerek belirli bir tercih yapmak. Tamam. Gene tercih videolarımız devam edecek. Durum bu şekilde. Evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.